Merhaba arkadaşlar, Do It Yourself için hazır mısınız? Bugünkü videomuzda bir Eos Lip Balm yapıyoruz. Böyle çizgili bir şekilde. Bunun için biz çizgili Eos kutusunu kullanıyoruz. Ve Baby Lips rujunu kullanıyoruz arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Bunun için dediğim gibi bir Eos kutusu gerekiyor. İstediğinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve bunun için bir bıçak gerekiyor, bir tabak, bir çubuk veya bir kaşık ve istediğiniz ruju kullanabilirsiniz. Biz bu Baby Lips rujunu kullanıyoruz. Veya istiyorsanız gıda boyası da kullanabilirsiniz. Ve böyle bir kap lazım arkadaşlar. Mikrodalga fırına uygun olması gerekiyor. E O S'umuzu çıkarıp bunların içine eritiyoruz sonra. Evet, ilk önce bunu buranın içinden çıkarıyoruz arkadaşlar. Lütfen çok dikkatli olun arkadaşlar bunu yaparken. Şimdi E O S'umuzu bunun içinden çıkarıyoruz. Harika arkadaşlar. Şimdi de artıklarını temizliyoruz. Evet, E O S'umuzu temizledik. Ve ortasını alt kısmına kapatıyoruz yine arkadaşlar. Evet. E O S'umuz bittiğinde bunu da sonra kapatıyoruz arkadaşlar. Ama tabii ilk önce E O S'umuzu renklendiriyoruz. Bunu ikiye böldük. Ve bir parçasını bir kabın içine koyuyorum. Ve diğer parçasını da diğer kabın içine koyuyorum arkadaşlar. Ve bunun içine şimdi birazcık ruj kesip koyuyorum arkadaşlar.
Biz E O S'umuzu bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İlk önce pembeyle başlayıp sonra beyaz ile devam ediyoruz. Ve şimdi bunu erittik. Hadi arkadaşlar, başlıyoruz. Bir damla erimiş rujumuzu bunun içine döküyoruz. Evet. Şimdi bunu on dakika bekletiyorum arkadaşlar. Ve bu donarken arkadaşlar diğerini erittim. Ve şimdi bunu da döküyorum üstüne. Ve evet arkadaşlar, bunu da donmasını bekliyorum. Ve bu şekilde devam ediyorum. Bir pembe döküyorum, bir beyaz. Hep böyle devam ediyoruz. En son kısmımızı dökmeden önce bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Bunlar şimdi sıkı bir şekilde gelmesi için buzdolabına koyup bekliyoruz. Harika arkadaşlar. Buzdolabından çıkarttık. E O S'umuz sıkı bir şekilde gelmiş. Ve şimdi kapağını da kapatıyoruz. Sizce E O S'umuz nasıl oldu? Yorum bırakın. Harika arkadaşlar. Çok güzel olmuş.
Bu çubuk ile biraz düzeltiyorum kenarlarını. Bu çizgili Eos'umuzu beğendiniz mi? Yorum bırakın arkadaşlar. Daha fazla videolar görmek istiyorsanız buna da yorum bırakın. Tabii ki abone olun ve hiçbir videoda kaçırmayın. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.